Edirne Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri vatandaşların yılbaşı alışverişlerini gönül rahatlığıyla yapabilmeleri adına harekete geçti. Ekipler yılbaşına kısa bir süre kala temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik fiyat ve etiket denetimi yaptı.
Hani tespit etmiş olduğumuz gibi fiyat değişiklik tarihleri Kasım iki bin yirmi dörtte var hani en erken.
Hepsini yazıyoruz. Tabii tabii tabii. Aynen. Tabii tabii.
E daha eski Haziran iki bin yirmi dörtte var.
Aynen. Aynen. Kabak çekirdeği altı aylık mesela. altıncı ayda değişmiş.
Bunlar var. Evet.
Tabii.
Tüketici kanunu gereği zaten fiyat etiketi yönetmeliği kapsamında e, bunların olması gerekiyor.
Görüyor. Tabii. Tabii. Aynen.
Sizin etiketleriniz de yönetmelik ekindeki şablona uygun olarak bütün e, satış fiyatları, birim fiyatları, fiyat değişiklik tarihlerinin hepsi yazılmış şekilde görüyoruz.
Aynen.
Bu konuyla ilgili bir tespit tutanağı düzenleyecek arkadaşlarımız.
Evet. Tabii.
O yüzden kaşenizi
Başta kuru yemiş, şekerleme, tatlı, hediyelik eşya ve deterjan ürünlerinin satıldığı iş yerlerinde denetim yapan ekipler öncelikle raf ve kasa fiyatlarını karşılaştırdı, faturaları inceledi, gramaj kontrolü yaptı. yetmiş dört iş yerine yapılan denetimlerde beş yüz yetmiş ürün çeşidi incelendi ve elli iki aykırılığa rastlandı. Fiyat etiketi olmayan ve aykırılık tespit edilen işletmelere idari para cezası uygulandı. Esnaflar ve vatandaşlar denetimlerden memnun olduklarını ifade ettiler.
Farklı yerlerde yüksek fiyatlar uyguluyorlarmış. Bizde bütün hepsinin üstünde etiketler var. Müşteri e, gelince rahat ediyor. Tabii fiyatı görünce daha memnun oluyor. Yerlisi olsun, yabancısı olsun. Biz de bir yere gittiğimiz takdirde fiyatları görmediğimiz takdirde alışverişi yapmıyoruz yani kolay kolay. Denetimler gayet güzel yapılması gerekiyor zaten. Bizi e, her sene de olmasa da devamlı e, denetlemeye geliyorlar.
ardından bakanlık talimatıyla seksen bir iki bin yirmi üç denetimler başladı. O yüzden haksız fiyat artışıyla ilgili bir tutanak düzenlendi. İmza atacağız.
Yani memnunuz tabii biz bu faaliyetlerden. Sürekli olması gerekiyor Edirne'de. Edirne değil, bütün Türkiye'de, yani bütün illerde olması gereken bir şey. Fiyat da önemli tabii ama açık almamaya dikkat ediyorum. Yani denetimler sürekli olmalı.
Yeterli.